Erzincan Gençlik Merkezi tarafından Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası dolayısıyla toplumda farkındalık oluşturmak amacıyla etkinlik düzenledi. Etkinlikte gözlerine bant takan gençler önlerine konulan engelleri aşmaya çalıştı. Bu haberde yer alan etkinlik ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci öncül, bireysel ayrımcılığın artmasına yol açar. Aksine arkadaşlar bireysel ayrımcılıkları azaltır. Empati duygusunu arttırdığı için bireysel ayrımcılıklar azalır. Yani birinci öncül yanlıştır. Empatik bir yaklaşım sergilenmiştir. Görme engellilerin durumu anlaşılabileceği için empati yapılmıştır bilgisi kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Kurulan bu duygu ortaklığı iletişimi güçlü kılar. Kesinlikle bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü gözlerini kapatıp engelleri anlamaya çalışan kişiler onları çok daha rahat anlayabilir. Bu da iletişimi güçlü kılar. Yani 2 ve 3 doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Rize'de yaşayan Can, ailesinin şiddetli yağıştan sonra meydana gelen heyelandan çay bahçeleri zarar gördü. Bu yüzden üretim yapamadılar ve akrabalarının bulunduğu İzmir'e göç ettiler. Bu açıklamada sözü edilen göç çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada tamamen göç ettikleri için geçici göç diyemeyiz. Ülke içerisine göç ettikleri için dış göç diyemeyiz. Eğitim göçü olmadığı için başka bir ülkeye beyin göçü diyemeyiz. Ancak bu kişiler şiddetli yağıştan sonra geçim kaynakları zarar gördüğü için aslında İzmir'e bir zorunlu göç yapmışlardır. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Sumru teneffüs zili çalınca arkadaşının bahçeye çıkmasını fırsat bilerek çantasını karıştırmaya başladı. Çantadan arkadaşının günlüğünü çıkararak okumaya başladı. Bu olayda Sumru aşağıdaki temel hak ve özgürlüklerden hangisini ihlal etmiştir? Arkadaşlar dikkat ederseniz Sumru arkadaşının özel hayatını kesinlikle önemsememiş, özel hayatının gizliliğini ihmal etmiştir. Burada evine dokunmadığı için konut dokunulmazlığı olamaz. Doğru haber almak bu arkadaşlar bu gazetelerin vermesi gerektiği bir şey arkadaşlar. Düşüncelerini açıklamayla ilgili bir durum da yoktur burada. Burada arkadaşının özel hayatına müdahale etmiştir. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Sözel iletişimde sen dili yerine ben dilini kullanmak etkili iletişim araçlarından açısından önemlidir. Bireyin kabul edilemeyen davranışları karşısında suçlayıcı, yargılayıcı, değerlendirici, eleştirici mesajlar içeren dile sen dili denir. Karşımızdaki kişinin kabul edilmeyen davranışları karşısında yaşadığımız duyguları dile getiren, suçlayıcı ve değerlendirici olmayan mesajları içeren dile ise ben dili denir. Ben dilinde birey karşılaştığı davranış ve durumlar karşısında bireysel tepkisini kendi duygu ve düşüncelerini açıklayan ifadelerle anlatır. Bu bilgilere göre aşağıdaki yer alan ifadeler gruplandırıldığında hangisi açıkta kalır? Her zaman yalan söylüyorsun. Dikkat edersen karşıdakini suçlayıcı bir durum var arkadaşlar. Burada bu A şıkkındaki bilgimiz sen dilidir.
Bu sözlerin beni üzüyor. Dikkat ederseniz kimi üzmüş? Beni üzüyor. Yani burada kendine dair olumlu bir dil kullanmış. Ben dili arkadaşlar. Derse hep geç kalıyorsun. Kim kalıyor? Sen kalıyorsun. Suçlayıcı bir dil vardır. Sen dilidir arkadaşlar. Dikkatini derslere vermiyorsun. Yine burada suçlayıcı, karşı tarafı kırıcı bir dil vardır. Bu da sen dilidir. Burada ben dili, yani B şıkkındaki cümlemiz ben dilidir. Diğerlerinden ayrı kalır. Cevabımız B şıkkıdır. Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'ün farklı zamanlarda halka diyaloglarını anlatan resimleri verilmiştir. Bu görsellere göre Mustafa Kemal Atatürk'ün halka iletişimi hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? İletişimde göz teması kurmuştur. Dikkat ederseniz 3 görselde de konuştuğu kişilerle göz teması kurduğunu söyleyebiliriz. Muhatabını etkin dinlemektedir. Tam anlamıyla gözlerine bakıp karşıda yer aldığı ve vücudunu da o kişiye döndüğü için etkin dinleme yaptığını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Jest ve mimiklerini yerinde kullanmıştır bilgisi de kesinlikle baktığımız zaman yine gülümsemesinden bile çıkar arkadaşlar, C şıkkına ulaşırız. Ancak Türkçeyi etkili kullanmıştır bilgisi görselden böyle bir şey yorumlayamayacağımız için bu yorum yapılamaz arkadaşlar, bu çıkarım yapamayız. Cevabımız D şıkkıdır. Bu şiirde olumlu iletişim ögelerinden hangisine yer verilmemiştir? Selam ver. Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver. Taşlara, kuşlara, atlara, otlara, insanlara selam ver. Ne görürsen selam ver. Sonra çıkarıp cebinden aynanı bir selam da kendine ver. Hatırın kalmasın el gün yanında. Bu dünyada sen de varsan üleştir dostluğunu varlığına, bir kısmı seni de sarsın. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar ön yargısız olmaktan kesinlikle bahsedilir. Çünkü herkese selam vermesi gerektiğini, yani kimseyi birbirinden ayırmaması gerektiği vurgulanmıştır. A şıkkına değinilmiştir. Farklılıklara saygılı olmak zaten ön yargısız olmanın bir koşuludur. Bu olmadan ön yargısız olunmaz. O yüzden B şıkkı da doğrudur. Karşımızdakine saygılı olmak, çünkü herkese selam vermek bunu gerektirir. O yüzden C şıkkı da doğrudur. Ancak burada mimik ve jestlere dikkat etmekle alakalı bir duruma yer verilmemiştir. Mimik ve jestler el ve kol, yüz, baş hareketleridir. Bu şiirden böyle bir yargı çıkamayacağı için sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Bilgi, düşünce ve davranışların aktarılması süreci olan iletişim olgusu insanlık tarihi kadar eskidir. İnsanların öğrenme ve bilme gereksinimleri ise radyo, televizyon, gazete, dergi, kitap, telefon, telgraf ve bilgisayar gibi kitle iletişim araçları sayesinde karşılanmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkı, mektup kitle iletişim araçları içerisinde en önemli yere sahiptir. Arkadaşlar bu metne baktığımızda kesinlikle böyle bir şey söylenemez. Bunların hangisinin daha önemli olduğuyla dair hiçbir bilgi vurgulanmamıştır. İletişimin en önemli özelliği beden diliyle yapılmasıdır. Yine burada beden dilinin en önemli özellik olduğuna dair herhangi bir yer verilmediği için B şıkkı da yanlıştır. İnsanların bilgiyi aktarma ihtiyaçları iletişim olgusunu ortaya çıkartmıştır. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Çünkü en baş bölüme dikkat ettiğiniz zaman iletişim olgusu insanlık tarihi kadar eskidir. Bu gereksinim iletişimi ortaya çıkarmıştır diyor. Yani C şıkkı doğrudur. En eski kitle iletişim aracının telefon olduğuna dair hiçbir bilgi verilmemiştir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bu deyime göre iletişimde yapılan hata aşağıdakilerden hangisinden kaynaklanmaktadır? Bir kulağından girip bir kulağından çıkmak. Arkadaşlar biz bunu ne için kullanırız? Hepiniz bilirsiniz. Karşıdaki kişi sizi dinlemiyorsa biz genellikle bu deyimi söyleriz. Deriz ki bir kulağından girip öbür kulağından çıkıyor. Yani burada dinlememek söz konusu. Bakalım, ses tonunu ayarlayamamak konuşmacıyla alakalıdır. Göz teması kurmamak iki tarafla alakalıdır ancak bu deyimle alakalı kesinlikle değildir. Etkili dinlememek işte tam olarak bu deyimin bir gereğidir arkadaşlar. Konuşmada uygun kelime seçememek de yine bu deyimle alakalı olmadığı için alamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Verilen Türkiye nüfus piramidine göre aşağıdaki sorulardan hangisi cevaplanamaz? A. Çocuk nüfus oranı ne kadardır? Bu soru kesinlikle cevaplanır arkadaşlar. 0-4 ve 10-14 aralığına kadar, 15-19 aralığına kadar baktığımız zaman çocuk nüfusun oranını topladığımızda, yani işaretlediğim bölümü topladığımızda çocuk nüfusun oranı kesinlikle çıkar. Yaşlı nüfus oranı genç nüfus oranından ne kadar azdır? Baktığımız zaman bu da çıkar arkadaşlar. Yaşlı nüfus dediğimiz zaman 65 ve üzeri aklımıza gelecek. Bakın 65 ve üzerine baktığımız zaman ve aşağı bölümle kıyasladığımız zaman kesinlikle bunun oranını da bulabiliriz. Yani B şıkkına da sorusunun cevabı çıkar. İşsiz nüfus oranı çocuk nüfustan ne kadar fazladır? Arkadaşlar nüfus piramitlerinde nüfusun işsiz ya da işli olduğuna dair, çalıştığına dair herhangi bir bilgi yer almaz. O yüzden bu bilgi buradan çıkarılabilecek bir bilgi değildir. 10-14 yaş grubu nüfus oranı ne kadardır? Bakın 10-14 aralığını bulduğunuz zaman şu aralık 10-14 aralığıdır. Grubun yüzdeliğini bu duruma bakarak bulabilirsiniz. Yani D şıkkının sorusu da cevaplanır. Ancak cevaplanamaz olan C seçeneğindeki sorudur.
Bu haritaya göre aşağıdaki şehirlerden hangisi iskan politikasının uygulandığı yerler arasında gösterilemez? Osmanlı Devleti kuruluş sürecinde Anadolu'daki Türk beylikleriyle savaşmayarak barışçı yollarla toprak kazanmaya çalıştı. Buna karşılık siyasi birlikten yoksun küçük devletlerin olduğu Rumeli'de fetihler yapmaya ağırlık verdi. Dikkat ederseniz Rumeli bizim için çok önemli arkadaşlar. Devam ediyorum. Fethedilen Rumeli'ye Anadolu'dan getirilen Türkler iskan edildi ve yani yerleştirildi. Osmanlı Devleti iskan politikası adı verilen bu yöntemle fethettiği yerlere Türk nüfusunu yerleştirerek fetihlerin kalıcı olmasını sağladı ve yeni fetihlere zemin hazırladı. Arkadaşlar burada sarı renkle Balkan topraklarını, pembe renkle Anadolu topraklarını görüyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman hangisi iskan politikasının uygulandığı yerler arasında gösterilemez dedi. Arkadaşlar Selanik kesinlikle Balkanlarda yer aldığı için iskan politikasının uygulandığı yerlerden bir tanesidir. Bursa Anadolu'da yer alan bir bölgemiz, şehrimiz olduğu için Osmanlı Devleti döneminde de iskan politikasının yapıldığı yerler arasında yer almaz. Çünkü Anadolu zaten bizimdir. İskan yapılacak bir yer değildir. Manastır ve Köstendil de yine Balkanlarda yer aldığı için buralarda iskan politikası uygulanabilir. Ancak burada iskan politikasının uygulanmayacağı yer Bursa'dır. Cevabımız B şıkkıdır. Bu haritaya göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Osmanlı Devleti kuruluş sürecinde Anadolu'daki Türk beylikleriyle savaşmayarak barışçı yollarla toprak kazanmaya çalıştı. Buna karşılık siyasi birlikten yoksun küçük devletlerin olduğu Rumeli'de fetihler yapmaya ağırlık verdi. Fethedilen Rumeli'ye Anadolu'dan getirilen Türkler iskan edildi, yani yerleştirildi. Osmanlı Devleti iskan politikası adı verilen bu yöntemle fethettiği yerlere Türk nüfusu yerleştirerek fetihlerin kalıcı olmasını sağladı ve yeni fetihlere zemin hazırladı. Baktığımız zaman birinci öncül, Anadolu'da siyasi birliğin olmadığı kesinlikle söylenebilir. Dikkat ederseniz çok farklı beyliklerin olduğu Anadolu'da birden fazla beyliklerin olduğu görülüyor. O yüzden birinci bilgimiz doğrudur. Osmanlı Devleti'nin dört farklı denize kıyısı olduğu, arkadaşlar öncelikle Marmara Denizi'ne kıyısı vardır Osmanlı'nın. Bakın Karadeniz'e kıyısı vardır. Ege Denizi'ne kıyısı vardır ve küçücük de olsa Akdeniz'e güney bölgeden kıyısı vardır. Yani dört farklı denize kıyısı vardır bilgisi doğrudur. Balkanlarda mezhep birliği sağlandığı, mezhep dinlerin ayrı kolları demektir. Buradan haritadan böyle bir yorum çıkmayacağı için üçüncü öncülü alamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2'nin olduğu A şıkkıdır.
Bu bilgilerde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtına ulaşılamaz? Burada İstanbul'un fethiyle ilgili bilgi verilmiş. Şimdi burada şıklardan gidelim. Ben sizlere okuyayım arkadaşlar bulabileceğim cevapları. A şıkkına bakıyorum. Osmanlı Devleti İstanbul'un fethi için hangi hazırlıklar yapmıştır? Burada baktığımızda Şahi topları hazırlığının yapıldığını görebiliriz. Yine baktığımızda arkadaşlar Osmanlı topları, Osmanlı gemileri, bunlar yapılan hazırlıklar arasında sayılabilir. Yani A şıkkı cevabını buradan bilginin içerisinden görebiliyoruz. İstanbul'un surlarının özellikleri nedir? Bakın alt bölümde İstanbul'un surları başlıklı bir bilgi var. Şehre ilk surlar M.Ö. 657'li yıllarda yaptırıldı. Roma İmparatoru Severus kenti işgali sırasında bu surları yıktırdı ve Sarayburnu Sultanahmet Meydanı'nı içine alarak Ayasofya yakınlarında son bulan bir sur yaptırdı. Büyük Konstantinus döneminde Marmara kıyısından başlayarak Haliç'e kadar uzanan şehir üçüncü kez surlarla çevrildi diyor. Yani surların özelliklerinden de burada ne yapılmış? Bahsedilmiş diyoruz. Şahi topları ne tür özelliklere sahiptir sorusunun cevabı da var. 3 büyük top 1453 Şubat başında Edirne'den yola çıkarıldı ancak 2 ay sonra İstanbul'a getirildi diyor. Her büyük top için 50 öküz bağlandı. Topların kontrolden çıkmaması için her topun sağına ve soluna 50'şer asker konuldu diyor. Ses etki alanının 24 kilometre, gülle ağırlığının 600 kilogram, menzilinin ise 2 kilometre olduğunu söyleyebiliriz. 183 santim yerin altına gömüldüğünü de burada vermiş bilgi olarak. Ancak bu sorunun D şıkkındaki sorunun yanıtına ulaşamıyoruz. Bizans devleti batıdan hangi yardımları almıştır? Bilgileri incelediğimizde hangi yardımları aldığına dair herhangi bir bilgi olmadığı için sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Bu infografiye göre Kanuni Sultan Süleyman hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar öncüler üzerinden görsele bakarak gidelim. Gaza ve cihat anlayışına sahiptir. Mesela Belgrad, mesela 1. Viyana kuşatması. Bunların yapılması Kanuni Sultan Süleyman'ın gaza ve cihat anlayışına sahip bir lider olduğunu bizlere gösterir. Gaza ve cihat anlayışı İslam'ı yaymak ve Allah'ın adı için savaşmaktır. O yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Anadolu'da siyasi birliği sağlamıştır. Arkadaşlar bilgiye baktığımız zaman, grafiğe baktığımız zaman Anadolu'da siyasi birliği sağlayabilmek için beylikleri alması gerekir. Burada böyle bilgiler vermediği için ikinci bilgimiz yanlıştır. Edebi bir kişiliğe sahiptir. Arkadaşlar şu şiirini gördük. Yazdığı bir şiiri gördük. Şiire baktığımız zaman edebi bir kişiliğe sahip olduğu yorumunu rahatlıkla yapabiliriz. Demek ki 1 ve 3 yorumlarını yapabiliyoruz. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır.
Coğrafi keşifler sonucunda ticaret yollarının yön değiştirmesi Osmanlı ülkesinden geçen İpek ve baharat yollarının önemini azalttı. Diğer yandan Avrupalılar keşfettikleri bölgelerde bol miktarda altın ve gümüşü Avrupa'ya taşıdılar. Böylece Avrupa'nın refah seviyesi yükseldi. Keşfedilen bölgelerden Avrupa'ya taşınan değerli madenlerin zamanla Osmanlı ülkesine girmesi, Osmanlı para birimi olan akçenin değer kaybetmesine yol açtı. Coğrafi keşiflerin bu sonuçları Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine neden olmamıştır? A şıkkı eşya, mal ve fiyatların artmasına. Arkadaşlar ülke para biriminiz değer kaybediyorsa eşya ve malların fiyatları artar. O yüzden A şıkkına ulaşabiliriz. Gümrük gelirlerinin azalması. Arkadaşlar baktığımız zaman Osmanlı Devleti İpek ve baharat yollarının önemi azaldı dedi. İpek ve baharat yollarının önemi azaldıysa demek ki Osmanlı'ya gelecek olan gümrük gelirleri de azalacaktır. O yüzden B şıkkına da ulaşabiliriz. Yeni ticaret yolları araması. Coğrafi keşiflerin sonuçlarından böyle bir yorum çıkaramayız. Çünkü böyle bir durumda yukarıda anlatılan parçadan çıkmaz arkadaşlar. Akdeniz'deki limanların önemini kaybetmesi, İpek ve baharat yolları zaten Akdeniz limanları demektir arkadaşlar. Önemi azaldı cümlesinden de D şıkkına ulaşabiliriz. Buradan ulaşamayacağımız şıkkımız C şıkkıdır. Osmanlı yöneticileri 18. yüzyılda ilk geçici elçiliği Lale Devri'nde Paris ve Viyana'da açmıştır. Avrupa'ya gönderilen elçiler orada gördükleri ile ilgili eserler yazmışlardır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Uluslararası ilişkilere önem vermişlerdi, verdiği kesinlikle ulaşabilir. Çünkü elçilik açmak zaten uluslararası ilişkilere verilen önemin bir göstergesidir. Batı'daki yenilikleri yakından tanımaya çalıştı. Elçilikler gördükleriyle ilgili eserler yazıyorsa demek ki orada elçilikler açılıyorsa Batı'daki yenilikler yakından tanınmak istenmiştir. Batı'dan gelecek yeniliklere olumlu yaklaşıldığı, elçiliğin açılması zaten yapılacak olan yeniliklere olumlu yaklaşıldığının bir göstergesidir. Çünkü zaten gördükleri şeyleri yazmışlar ve Osmanlı ülkesine taşımaya çalışmışlardır. Üçüncü bilgimiz de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Yukarıda bir seyyahın Osmanlı toplumu ile ilgili gözlemlerinden bir bölüm verilmiştir. Sokak satıcısı olsun, vezir olsun, Türk, ağırbaşlı, vakur adeta muhteşemdir. Terbiyeleri o kadar aynıdır ki ancak kıyafetinden paşa mı, sokak satıcısı mı olduğu anlaşılır. Bir Avrupalı geçerken yan gözle bakarlar, asla seyretmezler. Camilerini görmek için Avrupalılar girince hiç başlarını çevirmezler. Sokağı, dükkanı lüzumundan fazla işgal etmek ayıp sayılır.
Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı insanı mütevazidir. Doğrudur arkadaşlar. Osmanlı insanının mütevazi olduğuna dair böyle bir bilgi verilmiş. Ağırbaşlı ve vakur olması zaten mütevazı olduğunun bir göstergesidir. Osmanlı insanı hoşgörülüdür. Yine bu cümlelere baktığımız zaman paşa mı sokak satıcısı mı olduğu kıyafetlerinden anlaşılır. Zaten bu cümle aslında insanın hoşgörülü olduğunu da bizlere gösterir. Osmanlı Devleti'ne gelen turistler en çok camileri ziyaret etmiştir. Evet, camilere gidildiğini söyledi ancak en çok cümlesi bizim için burada hatadır arkadaşlar. En çok camilere gidip gitmediğini bilemeyiz. O yüzden 3 yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Bu görselde yerleşmeyi etkileyen faktörlerin hangisi vurgulanmıştır? Güneydoğu Anadolu gıda ve enerji üssü olma yolunda. Güneydoğu Anadolu projesi kapsamında yürütülen sulama projelerinin tamamlanmasıyla 1 milyon hektar alanın suya kavuşacağı bölge gıda ve enerji üssü olma yolunda önemli bir adım atacaktır. Bölgeye baktığımız zaman su potansiyelinin 1/4'üne, işlenen tarım arazilerinin %11.4'üne, sulanabilir arazilerin %20'sine sahiptir diyor arkadaşlar. Sağ tarafta GAP'ta verilen illeri görüyorsunuz. Fırat ve Dicle havzasında toplam 502.154 hektar alan sulamaya açıldı. 161.000 hektarda sulama şebekesi inşaatı devam ediyor. 2019 itibariyle 1 milyon 60 bin hektar alan şebekeli sulamaya geçti. Dikkat ederseniz özellikle su kaynaklarından, sulamalardan bahsetti. Burada hangisi vurgulanmıştır diyor. İklim, kültürel etkenler ve turizm vurgulanan durum değildir. Burada vurgulanan durum su kaynakları olduğu için cevabımız C şıkkıdır. Buna göre İstanbul ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? İstanbul'un tarihçesi incelendiğinde Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarının yaklaşık 1600 yıl boyunca başkentliğini yaptığı, birbirinden farklı olan bu kültürlerin derin izlerini taşıdığı görülmektedir. Yenikapı kazıları sırasında yıllar boyu çeşitli din, dil, ırk ve kültürden insanların yaşadığı İstanbul'un kentsel tarihinin 8000 yıllık geçmişe sahip olduğu anlaşılmıştır. İstanbul'un iki kıtayı birleştirmesi, Doğu ile Batı arasında köprü vazifesi görmesi aynı zamanda farklı kültürleri içerisinde barındırmasına neden olmuştur. TÜİK 2017 yılı verilerine göre Türkiye nüfusunun %18.6'sının ikamet ettiği İstanbul en çok nüfusa sahip olan ilimiz oldu. Hangileri söylenebilir dedi birinci öncül. Geçmişten günümüze yerleşim yeri olarak tercih edilmiştir bilgisi kesinlikle doğru. 8000 yıl önce de bir yerleşme vardı arkadaşlar. 2017'de de Türkiye'nin en çok nüfusa sahip olan ili olarak karşımıza çıkmaktadır diyor.
İkinci öncüle bakıyoruz. Bulunduğu coğrafi konum insanların yerleşim yeri olarak tercih etmesinde etkili olmuştur. Bakın zaten dikkat ederseniz şu bölümde özellikle doğu ile batı arasında köprü vazifesi görmesi burada insanların barınmasına neden olmuştur. Bilgisi ikinci bilgiyi doğrular niteliktedir. Yerleşim yeri olarak tercih edilmesinde en çok beşeri faktörler. Arkadaşlar en çok beşeri faktörlerden bahsetmedi. Burada özellikle din, dil, ırk ve kültürlerin yaşadığı bir bölüm olduğundan bahsetti. Yani en çok beşeri mi ya da doğal mı bunu bilemiyoruz. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2'nin olduğu B seçeneğidir. Yapılan araştırmalar ile okuma yazma oranlarındaki artışın ekonomik büyümeyi olumlu yönde etkilediği sonucuna varılmıştır. Eğitim seviyesi yüksek olan nüfus, ülkelerin gelişiminde ve kalkınmasında önemli bir paya sahiptir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkına bakıyoruz. Türkiye'de eğitim faaliyetlerinde Avrupa standartlarının gerisinde yer almaktadır. Arkadaşlar burada grafiği incelememiz gerekiyor. Baktığımız zaman grafikte herhangi bir Avrupa ülkesiyle karşılaştırma durumu olmadığı için Avrupa standartlarını bilemeyeceğimiz için A şıkkına kesinlikle ulaşamayız. B şıkkı, Türkiye'de eğitimle nüfusu oranı genelde yıllara göre artış göstermiştir diyor. Bakın arkadaşlar yıllara göre %96, %94 yine baktığımız zaman artış olduğunu, ortaokul, orta öğretim seviyelerinde, yüksek öğretim seviyelerinde artış olduğunu genelde görebiliyoruz. Doğrudur arkadaşlar, B şıkkına ulaşırız. Yüksek öğretim görmüş kadın nüfus oranı erkek nüfus oranından fazladır. Bakın kadın nüfus oranına baktığımız zaman her zaman kadın nüfusu oranının yüksek öğretimde erkeklerden fazla olduğu görülür. Yani bu bilgi de doğrudur. Eğitim seviyesinin yüksek olması ile ülkelerin gelişmişlik düzeyi arasında olumlu bir ilişki vardır. Bunu tabloda değil ancak şurada verilen bilgiden çıkarabiliriz arkadaşlar. Zaten okuma yazma oranındaki artış ekonomik büyümeyi olumlu etkiler dedi. Yani D şıkkına da ulaşabiliriz. Burada ulaşılamaz olan A seçeneğidir. Görselde verilen bilgilerden yola çıkılarak Ankara'da nüfusun yoğun olmasında unsurlarından hangilerinin etkisinden bahsedilebilir? Ankara dedi arkadaşlar. Nüfusu verildi. Bakın nüfus miktarı verilmiş 2018'de. Nerede olduğu vurgulanmış, rakımı verilmiş, şehrin simgesinin Anıtkabir olduğu, iklim özellikleri bakın bu bölümde verilmiş. Ankara ülkenin en kalabalık ikinci şehridir. Kurtuluş Savaşı'nın yönetildiği şehirdir. Şehrin kedisi, keçisi, üzümü ve armudu ünlüdür. Meşhur yemeği Ankara tavadır. En ünlü meydanı Kızılay'dır. En büyük su kaynağı Tuzgöl'dür. Türkiye'nin coğrafi merkezine yakın olması hem konum hem de işlevi itibariyle Ankara'nın Türkiye'nin kalbi benzetilmesi yapılır. Yani Ankara'nın neden aslında başkent olduğunu ya da merkez olmasının sebebini son bölümde vurgulamış. Şimdi baktığımız zaman hangilerinden bahsedilebilir nüfusun yoğun olmasında? Yüz ölçümünün fazla olması. Arkadaşlar bir yerin yüz ölçümünün fazla olması nüfusun yoğun olmasıyla bağlantılı bir durum değildir.
Bu yüzden biri kesinlikle alamayız. İklim koşulları elverişli olan bir yer yerleşmeye uygundur. Ankara'nın iklim koşullarında elverişli olması nüfusun yoğun olmasını etkileyen durumlardan bir tanesidir. Doğal ve tarihi varlıklar bakımından zengin olması görsel incelendiğinde kesinlikle böyle bir durumdan bahsedilmedi. O yüzden bu durumu da alamayız arkadaşlar. İdari bir şehir olması Türkiye'nin kalbidir, başkent dedi arkadaşlar. O yüzden bir yerleşe Ankara'nın nüfusunun yoğun olmasında bu durumda kesinlikle etkilidir. Yani biz buradan 2 ve 4'ün cevap olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir.